Hatta arkama inmiş bile. Kafayı... Oo! Lan! Nerede öldü? Abi şuradan geçti.
I'm at an all time.
Yeni bir videodan herkese merhaba. Bu videoda yeni bir silahla oynayacağız. Yeni bir silah göstereceğim. Oyunun çıkarmış olduğu, ben ona kısacası pompalı sniper diyorum. Dürbün açtığınız zaman E T S R gibi, E T S kadar hızlı değil ama Zahit kadar da tek tek sıkmıyor. Yani hatta direkt doğrudan göstereyim. Tarayan bir sniper türü silah. Dürbünü kapattığınız zaman da pompalı türü böyle tek tek sıkıyor. Pompalı imajı var ama pompalı gibi çoklu mermi atmıyor. Hani teker teker mermi atıyor. Aynı şekilde dürbünde de e, sekme oranı o kadar fazla değil. Şöyle zıplayarak göstereyim hatta. Pek fazla dağılmıyor mermiler. Sola sağa öyle köşelere falan çok fazla dağılmıyor. Hayda. Heh, onu ben indirdim. Orada biri daha vardı galiba. Aynen öyle. Biri daha varmış. O da gitti. Şöyle soldan soldan gideyim. Bak buradan çıkanlara mesela dürbün açılabilir. Şöyle o, vurdum ama kafasına gitmedi. Omzuna gitti mermi. O bana doğru gelecek muhtemelen. O yüzden dürbünü kapattık. Direkt vur yani onu. Pompalı kısmıyla. Ben ona pompalı kısım diyorum. Bu arada orada karambolden biri kafa yedi dürbünle ama o da gitti. Şöyle tekrardan base'den çıkanlar var. Bombaları da atıyorlar. Ben burada bombalardan öleceğim bu gidişle. Gel. Kovala. Kovala beni. Bekliyorum. Geldi abi. Harbiden kovaladı. Geldim dedi kısacası. Silah güzel bir silah. Hani oynanır bir silah. Çok, çok rahat, bir de nasıl desem eğlenebileceğiniz bir silah. Öyle söyleyeyim doğrudan. Yalnız benim yirmi canım kaldı. Takım arkadaşım yardım etti. Ama tabii bu silahla birazcık yakına girmeniz lazım. Eğer şu an pompalı modunda oynamak istiyorsanız. Onun dışında uzaktan oynayacaksanız dürbün açmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yakından kullanması o kadar kolay bir silah değil. Alışmak gerekiyor. Mermilerini belki çoklu atsaydı, daha çok pompalı gibi çoklu atsaydı daha rahat vurulurdu ama tek tek attığı için birazcık zorlu bir silah o konuda. Onu söyleyeyim. Ama hasarı da var ya, hani az vurmuyor yani, vuruyor. Gerçekten vuruyor. Şöyle göstereyim hatta abi. Bak direkt öldürdü body'den ikisini de. Birine dört vuruş atmışım zaten. Burada biri var. Bunun canı az. Bir vuruşluk canı var. Bence bir vuruşluk canı var. Aynen öyle, bir vuruşluk canı kalmış. Hani dediğim gibi dürbünlü özelliğini kullanacaksanız geçin uzağa, tarayın. Mesela şu base'in camından ben tarayabilirim. Ama karşıma müsait bir şekilde birileri gelir mi? O da var şimdi oradan tararsam. Onu ben vuracaktım ya. Ne güzel. Geliyordum oraya. Muhtemelen üstümden biri geçiyor. Bir sesler duyuyorum çünkü. Hatta arkama inmiş bile. Kafayı... Oo! Lan! Nerede öldü? Abi şuradan geçti.
Buradaki öldü. Burada bir yerde biri öldü. Hayda. Şoktayım şu anda. Şu anda harbiden şoktayım. Yalnız gelenler bana sıkacak. Senin sayende bak onun senin sayende geldi bana sıktı. İki canı kaldı bir de ya. O kadar sıkmışım. İki vuruş atmışım. İki canı kaldı. Yalnız nasıl öldü halen daha ben şaşkın durumdayım. Cidden şaşkın durumdayım. <laughs> Bir vuruş attım. on numara kase attım ona. Yalnız karşı takım şu anda önde. Abi mermi bitti. Bir dakika mermi bitti. Bıçaklamayın. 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 Bıçak. Aa bak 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 bak. Var ya on numara bir hareket yaptı bizim adam. Beni bıçaklayanı gitti bıçakladı. Orada ulti almak zorunda kaldım. Hatta arada sırada alacağım. Çünkü birazcık oyunda öne geçelim derim ben. Gerçi kafa kafaya gidiyor. Şu an için bir sorun yok. Hadi. Heh. Aa, kase yedim. Abi her yerden geliyorlar ya. Nereye döneceğimi şaşırdım ciddi anlamda. O da son anda panelden gitti yalnız. Şimdi nereden gelirler? İçeriye biri girdi. Onu da vuralım şöyle arkasından. Hop git bakalım. Yalnız mermi bittiği için doğrudan kendi silahımıza geçme vakti geldi abi. Tamam şimdi mermiyi değiştirebiliriz. Gerçi mermi bitmemiş. Daha yedi mermi varmış. Ben niye mermi bitti dedim ki? Hiç farkında değilim. Merminin bittiğini zannediyorum. Bunun mermisi de on beş mermi. Mermisi var. Mermisi az değil yani öyle söyleyeyim. Heh, dürbün neyinde? Yandan biri mi ateş ediyor? Birden fazla kişi ateş ediyor hatta. Yalnız o vurduğumu yanlışlıkla vurdum. Yani kafasına yanlışlıkla vurdum daha doğrusu. Mermiyle kafasına gitti abi. Onu ben vururdum bak. Eh. Hayda. on can. on can o da gitti. Yani niye base'inize doğru bakarsınız? Şöyle dümdüz ilerleyin, hiç bakmayın. Gerek yok. Silahı alalım. Yanlış slot'u aldım orada. Bu arada oyun altmış iki elli dokuz oldu. Haydi seri seri girelim oraya. Hop önüme geldi. Bir dakika. Kafa bile attı. Daha gelir gelmez kafa attı ya. Biraz bekleseydin. Gerçi ben silahla koşsaydım daha iyi olurdu. Silah gerçekten güzel bir silah. Hani öneririm. Eğlenceli bir silah. Tabi dediğim gibi dürbünsüz şöyle uzaktaki adamı vurması zor. Evet gördünüz zaten az önce. Bizim base'e mi geldi o? Aynen öyle. Ama dibinizdeyse de silah parçalıyor.
O da üç vuruşta o yedi. O bana Zahit atacak galiba. Yok, Zahit'i bıraktı elinden. Zahit'i bıraktı elinden. Sen buraya nasıl geldin? Üstten zıpladı herhalde. Yine karşı takım öne geçti. Hadi. Oyunu çevirmek lazım. Hop. Paneli bir içeri girdi herhalde. Onu bir yakalayalım ya. Yalnız yanlış kişiyi yakaladık. Hatta yanlış kişiyi de çizdim. Ben halbuki o üç yüzü çizecektim. on dokuz canı kaldı. Şöyle seri seri gidelim. Yine elimize silahı da alalım. Hayda. Bayağı bir ateş ediyor abi. Ama bu kaseler olmaz ki yani. Bu kaseler olmaz. Bak ben onların o kadar canlarını azalttım. Aa, hepsi kaseye gitti. Hepsi. Yalnız sen benim kucağıma düştün. Ben de birinin kucağına düştüm. Base'lerine girmek sıkıntı. Ben biraz base'den dürbünle bakayım ya. Harbiden biraz da dürbünle oynayayım şöyle. Geleyim şöyle şuraya. Hop. Git bakalım. Ben elime dürbün aldım ya şimdi. Ortalıktan kimse gelmez. Soldan sağdan gelenler olmaz. Yine o yüzden normal gideceğiz gibi görünüyor. Bak direkt üç vuruşa gitti. Yalnız o üç yüze bir tane bile mermi değdiremedim şu an. Her yerden çıkabilir. Buradan mermi geçiyor. Yanımda da biri var yalnız. Hiç umursamayacağım onu. Görmezden geleceğim. Görmezden geldik. Vurduk ve sıfır mermi kaldı. O yüzden normal silah geçmenin vakti geldi. Sıfır mermi kaldıysa problem var demektir. Problem var ama siz nereden geleceksiniz? Sanki biri tepemde. Aynen öyle, tepemden indi. Biri de buradan geldi. Durum doksan altıya doksan iki oldu. Bu oyun muhtemelen gidici. Sen niye bana bakıyorsun? Silah istiyorsun. Sana silah atalım. Bize H K dört yüz on yedi Camo attı. Pembiş silahlardan bir tanesi daha. Ve oyun gitti. Bence bir turda hangi haritada oynayalım? Bu silahla böyle rahat oynayabileceğim bir harita olsun istiyorum. Aslında San Felipe olabilir. Çünkü yakın mesafe, daha da rahat çatışabiliriz. Bir turda San Felipe'de oynayacağım. Evet, şu anda San Felipe'den devam edeceğiz. Ve altmış puana çektim. San Felipe'de daha rahat oynanır gibime geliyor bu silahla. Yakın mesafe zaten şu haritada gördüğünüz orta kısımda rahatlıkla vurulabilir veya tepelerden sniper'la ateş edilebilir. Şöyle oyundan devam edelim. Şurada biri var. Hop gitti. Oradan biri daha girdi.
Onlar bana basacak galiba. Jeremy geliyor. Jeremy de gitti. Şöyle geçelim yukarıya doğru. Ayda biri <laughs> ooo, iki kişiyi birden bombayla indirdi hatta. Abi bak ona mesela dürbününü sıkabilirdim. Ama hiç dürbün açmadım. Boşu boşuna kaçırdım o adamı. Hops. Bombada kaldık. Bırak beni. Güzel. Ee, mermi buradan geçer mi? Geçmeyecek. Yalnız geliyorlar, geliyorlar. Hop. Siz oralara bakıyorsunuz ama sanki şuradan biri geçti. Ben mi yanlış gördüm? Buradan biri mi geçti? Ben yanlış gördüm herhalde. Veya öldürdüler onu. Emin değilim. Ona bir vuruş attık. Onun iki vuruşluk canı kaldı muhtemelen. Üç vuruşluk canı kalmış. on dört canı kaldı çünkü. En azından sete dört vuruş civarı attığını görmüş olduk. Böylelikle hop gitti bile. Abi silah <laughs> efsane ya. Harbiden efsane. Ben vurmuştum onu. Çat çut da ses geldi. O beni kovalar. Ben şu mermiyi değiştireyim. Yalnız daha beş mermi var. Bu bana yeter de artar bile ama. Olsun, yine de riske atmayalım. dört mermi ve bir adet U T X mi artık Uzas mı neyse onu da kovalayan bir insan. Takım arkadaşlarımın desteğiyle onu da imha ettik derken Jeremy önümden geldi geçti. Ops. yüz elli dördü kaldı. Alttan foto diyen var. Geldim Beyze, geldim, geldim, geldim hadi. Buradayım. Çek fotoğrafını. Çektin herhalde. Bana bakmıyorsun ama. Çektin mi? Tamam, çekti herhalde. İlerleyelim şimdi. Arkadan giriyor. Hop, arkadan giren var. Gitti. Aa, Jeremy uzak mesafeden kafa yedi. Onun canı bayağı az. Ama gitti bile. Benden önce vurdular onu. kırk canı kaldı onun da. Abi ciddi anlamda yalnız silah hoşuma gitti benim ya. Hani oynanır bir silah. Şöyle eğlenceli bir silah en azından. Farklı bir silah olduğu için kullanmanızı öneririm. Orada bir ateş edenler var ama biri gitti. Diğeri de gitti. Ay kafasını sıyırdı. Onu fena kaçırdım ya. Bir dakika bir dakika. Sen buraya nasıl geldin? Madem buradaydın beni niye az önce vurmadın? Acaba haberi mi yoktu ateş ettiğimden? Abi üç yüzün canı az demeye kalmadan öldü bile. Üf, ben de öldüm yalnız, vurdular kafama. Ve son on beş sayı kaldı. Yine bombaları salla. Pek bomba atmamıştım bu oyun. Şimdi bari atalım oraya.
Hazır buraya gelmişken duvardan vurmayı deniyorum ama iyi bari. Mermiye vücut attı diyebilirim ona şu an. Öyle bir şekilde öldü ki. Hop, o da gitti. Sen de git. Orada da bir tane var. Aslında senin vücuduna vurmayı deneyeceğim ama aynen. Dürbünün de dört vuruş atıyor. Yani pek bir farkı yok. Dürbünün dürbünün aslında farkı var mı emin değilim ama ikisi de sağlam yani. İkisinin de sağlam olduğunu söyleyebilirim. Neredesiniz siz? O aşağı düşer. Aşağı düştü. Merminin etkisiyle aşağı düştü. Hop. Benim de kafama vurdular yalnız. Son üç sayı kaldı. Hadi salla bombaları gir. Abi <laughs> bombaya gitti ya. İyi mi? Son kill'i de bombayla almış olduk. Bu bölümde sonuna gelelim. Arkadaşlar dediğim gibi silah gerçekten eğlenceli bir silah. Farklı bir silah çünkü diğer silahlardan farklı. Kendiniz de görüyorsunuz. Kullanmanızı tavsiye ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.